Bir araç oraya koyar mısınız? Bir şehir olsun. Deride, vinilde, kumaşta. Fakat airbag mesela teknik olarak yapabilme becerimiz var olmasına rağmen. Şimdi bu tip araçlarda hasar gördüğünüz üzere aracın arka parçalarının, arka havuz sacının ve şaseyi etkileyen bir hasar aldığını görüyoruz. Bu durumda sektördeki suistimallere değindiğimizde şunu örneklemiştim. Hasarlı araç göreceğiniz üzere burada orijinal fabrikasyon punta izleri vardır. Alacağımız araçlarda uzman ekspertiz noktalarında aracın orijinal punta birleşim noktaları mutlaka kontrol edilmeli. Çünkü rengine göre önden hasarlı bir araç alınıyor. Arkası sağlam olan yerleri kesilerek birleştiriliyor ve yeniden hasarsız olarak, hatta sadece birleşim yerlerinde boya olması sebebiyle lokal boyalı olarak ve orijinal diye bu araçlar ne yazık ki yeniden tüketicilere, ikinci el araç kullanıcılarına satılıyor. Bu hasar örneğinde de göreceğimiz üzere aracın yan perde airbagleri açılmış. Şimdi aracın hasarına baktığımızda sağ iki kapıdan yandan hasar almış. Şimdi bu durumda ne tip suistimaller olabilir? Şimdi bu durumda araca iki tane çıkma kapı alınabilir. Çıkma kapı koyulduktan sonra aracın airbagleri dışarıdan tamir edilir. Yani yerine yeniden katlanır. İçeride airbag devresine de bir direnç konularak yaklaşık bu 15-20 bin lira civarında tutabilecek bir airbag yaklaşık 500 liraya 1000 liraya çok rahatlıkla kapatılıp böyle bir hasar suistimalinin ne yazık ki başlanmasına sebep olmuş olur. Aracı siz aldınız, dediniz ki iki parçasında boya var. Fakat bu aracın iki kapısı değişmiş, airbag açılmış. Siz rahatlıkla bindiğiniz araçta esasında can güvenliğiniz yok. Yani çocuğunuzun, eşinizin, yakınızın hayatını böyle bir araç alarak riske atmış oluyorsunuz. Peki bu nasıl anlaşılır? Ekspertiz noktalarına gittiğinizde rahatlıkla ortaya çıkarabilecek bir durumdur. Yani araç alırken aslında sağlığınızı da garanti altına almış oluyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz üzere aracın sağ şase kolu üzerinde bakın herhangi bir oynama yok bu bölümde. Orijinal. Buraya bakıyoruz. Podyo sacı dediğimiz bölümde herhangi bir oynama yok. Bu araç normal şartlarda önden hasarlı. Tampon ve farında hasarlar var. Bir de diğer tarafına geçelim arzu ederseniz.
Bakın aynı şekilde aracın sol şase kısmı, buradaki düzeltme izlerini, geçmişten kalan düzeltme izlerini, hataları çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Tabii ki bu aracın hasar şiddetine bağlı olarak değişmektedir. Hasarı daha fazla olduğunda bu aracın şase kafalarında dönüklük ve yolda sürüş güvenliği etkileyen olumsuz bir takım sonuçlara ve hatta yeniden kaza yapmanıza sebebiyet verecek bir konudur. Kişisel izolasyonlarını daha etkin sağlamak amacıyla bireysel araçlarını daha fazla kullanmaya başladılar. Bu nedenle tabii ikinci el araç piyasasında bir hareketlilik söz konusu oldu. İkinci el araç alırken mutlaka konusunda uzman TSE belgeli hizmet noktalarından ekspertiz yaptırarak araç almalarını şiddetle tavsiye ediyoruz. Her araç bir kaza yapıyor. Bu kaza sonucu araçlar ne yazık ki diyelim ki bir araç arkadan hasar aldı. Önü hasarlı, arkası hasarsız bir başka araçla hatta ve hatta kendi renginde bir başka araçla birleştirilerek bu araçlar orijinal olarak satılabiliyor. Gözünüzle anlayamazsınız. Bu uzmanlık gerektiren bir konudur. Konusunda özellikle kaporta, boya konusunda uzman ve TSE tarafından uzmanlığı tescil edilmiş ekspertiz noktalarında ancak bunları yaptırarak içiniz rahat bir şekilde araç alabilirsiniz. Bir kere uygun standartlarda yapılmayan araç onarımları ve birleştirmeleri sonucu kullanıcılar ne yazık ki hayati bir riskle karşı karşıya kalıyorlar. Mutlaka boya kalınlık ölçümünün yanı sıra aracın orijinal punta noktalarının kaputu açtığımızda aracın fabrikasyon imalatı sırasında çekilmiş olan orijinal megeslerinin, airbaglerinin kontrollerinin yapılması gerekiyor. Bu muayene sırasında araçların kilometreleri sisteme işleniliyor. Mutlaka tramer sorgusunun yanında araç kilometrelerine dikkat edilmesi gerekiyor. Burada araç alıcılarının şuna dikkat etmesi gerekiyor. Bir araç evet fazla kilometre yapabilir ancak TSE tarafından belgeli, yetkili veya özel servislerde bakımlarını rutin olarak aksatmadan yaptırmışsa, kullanılan parçaları faturayla ibraz edilebiliyorsa yüksek kilometreli araç alınmasının da hiçbir riski söz konusu değil. Ekspertiz noktalarımıza araç geldiğinde aracın önce kaporta boya testleri yapılır. Sonrasında kaporta boya testlerinde tabii boya kalınlık ölçümünün yanında demin de bahsettiğim gibi aracın Orijinal koordinatlarını etkileyecek şekilde bir hasara karışıp karışmadığını analiz ederiz. Bu konuda aracın motor içinden tutun bagaj havuzuna varıncaya kadar şase bağlantı noktaları, aracın ana iskeleti titizlikle uzman ekiplerimiz tarafından kontrolden geçirilir. Bundan sonra aracın motor performans testinin yapılabilmesi için dyno dediğimiz test cihazlarına alınır. Burada aracın üreticinin tavsiye ettiği beygir gücü ve performansı dikkate alındığında mevcut kilometre, yıl ve yaşa göre yıpranma seviyelerini, derecesini biz tüketiciye anlatırız. Bu doğrultuda tüketicilerin en çok önem verdiği konulardan bir tanesi sektörde yaşanan bu suistimaller nedeniyle özellikle aracın kaporta boyasında ortaya çıkabilen bu tip olumsuz durumlarla karşı karşıya kalmaktır.